Ne ya? Bu izleyeceğimiz olaylar gerçeklerden alınmıştır. Hala aramızdalar. <laughs> Merhaba evden eve gerçek kesit izleyicileri. Bu akşam Jesse ve Kadir'in hikayesini izleyeceğiz. Ekonomik yönden zor durumda olan Kadir kıvranıyor. Jesse ise demet demet para saçıyor nasıl bir adaletse gelin nasıl bir adalet hep birlikte izleyelim. 200, 500, 800, <laughs> 1000, 2000, 3000, 5000. She thinks she is the her. 10000. She thinks she is the her gerçekten. Bu gerçek cesa mı bu? Belli. Bereket versin. Kriz var ama. Değil mi bu lan? Bugün işler çok güzel. Aynı solu. Ama benim acil bir yardımcı bulmam lazım. Para sayarken çok yoruluyorum. Başımda. Oğlum bir ne oluyor? Bir Windows sesi sürekli geliyor bir random. Bereket versin. Kriz var ama bugün işler çok güzel. Ama benim acil bir yardımcı bulmam lazım. Para sayarken çok yoruluyorum ya. Ne olacak bu parasızlık ya? Anlaşıldı. Benim bir iş bulmam lazım. Bir iş bulup namusumla çalışmam lazım. <laughs> Benim bir asker arkadaşım vardı. Namusumla çalışmam lazım. bir çocuktu. Hem muhasebesi de kuvvetliydi. Aynen abi. Dur onu bir arayayım ben. Korona zamanı Tabii belli canım evde kal yazıyordu. Adı neydi? Korona olun 4 sene oldu ha, mu lan? Kadir. Vay anasını. Alo? Alo Kadir. Ben Jesse. Jesse? Keselim ötmeyen sesi. 20 yıl geçti aradan hala avlutmamışsın. Nasıl unuttum seni ya? Hala hafızamda. Abi her sabah aç karnına sulandırılmış edildim, sirke boyun, iç miden delinir ama az az bir ayda 10 kilo verme garantili. Ee, bir <laughs> bir de delinir ama. ne mutlu bana. Vay kral arkadaşım benim ya. Adresini Selam. ver. Selam. Pezevenk olan o. mı? Tabii tabii. Gel. Pezevenk adresi olansa ve... adresi verin gel. Ee, Heykel Caddesi falan filan. İşsizlik kıvranan <laughs> Kadir'i Jesse aramış ve konuşmak üzere evine gitmişti. Abi ya. Bu iki arkadaş ne konuşacaktı? Jesse ne yaptı? İzleyelim görelim. Evet çıtı pıtı bayanlar geliyordu. Ben de geleyim mi dediğim zaman olmaz diyordu bana. Kufiyah <laughs> kapıcıydı. <laughs> Oğlum bu adamlar çok komik ya. <laughs> Hoş geldin. Gel. Eee? <laughs> <laughs> nasıl gidiyor hayat? Süper. Ya senin? Vallahi kötü. İşsizim. Nasıl gitsin? Tezevenklik. Düşündüğün Devam. şeye bak. Nasıl yani? İş mi var? Bende 24 saat iş var koçum. Hala motor işi mi yapıyorsun? Evet. Sürat motoru mu deniz motoru mu? Motorun her türlüsü. Nefes alsın yeter. Yapma ya nasıl motor bunlar? Fazla merak ne? cildi bozar Kadirciğim. Kadir bir şeyleri anlamaya çalışıyor ama bir türlü jeton düşmüyordu. Peki o jeton ne zaman düşecekti? Babasıyla bu konuyu konuştular. Gelin izleyelim, görelim bakalım ne konuştu. Harbi hızlı özet lan. O çocuk. Lan bu da o adam mı? Asker değil ama kardeşim, herhalde. Kesin. Abi amatör yetikin filmi izleme, gelme Nesi? Kesi baba kesi. Ne istiyor? Bana bir iş verecek. Aaa ne güzel. İyi bir şeyse bir tane yok, de biz alalım. Motor kiraya veriyormuş. Ne motoru? Vallahi. Yok oğlum o değil ya. Ondan. Aa, ne güzel. Bir tane de sana versin, binip gezersin. Hemen motor üstüne. Işte. Ya baba bir karışma be. <laughs> tamam dedem tamam. Beraber binip şöyle bir tur atarız. Tabii be babacığım. Sen de arkaya binersin. Basar gideriz. Duymadınız mı? Ben de motor binmek istiyorum. Tamam baba tamam. Hele bir işe başlayalım Allah'ın izniyle de. Ben de alırım bir motor ileride. Cesin'in ne demek istediğini anlamamışlardı. Motora binip tur atma hayalleri kuruyorlardı. Bakalım o motora binebilecekler miydi? İzliyoruz. Cisi iyi bir tüccardı. Bizi sigorta yapardı. İşe gönderirken yani işin sağlam tutardı. Az çakal değil. Kuşları. Alo, Cisi pazarlama. Buyurun. Tamam, ne zaman? Saat 2'de. 20'lik 20'lik mi olsun? Tamam 20'lik. Sarı mı olsun? Tamam ben söylerim kesin. Tamam. Allah Allah. 20'lik motor sarı. <laughs> ne bileyim <bilmiyorum> ya. Yücesi benziyor. <laughs> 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 Hoş geldin. Abi esmer <laughs> motor lazım da. Kolay gelsin Kadir'cim. Arayan soran var mı? Var var arayan var. Şey dediler. Saat 2'de 20'lik bir motor istiyorlarmış. Hmm. Sarı olacakmış. Ya yani ben bir şey anlamadım ama. <gülüyor> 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 Bravo. Senden iyi peze. Pazar... Dur yani bekle. Bak iyi pazarlan... Bu dending abi bu. <laughs> evet. Şey Kadircim bana müsaade çay için teşekkür ederim. Ankara Caddesi ge. Merhaba beyefendi. Benim emniyete kadar geleceksin. Neden? Reza ben kitten. ne be? Kesin! Keserim ötmeyen sesi. <laughs> Maalesef Kadir hapsi boyuna. Cesede yeni ufuklara yelken açar. Kadar bir kez daha Kadir yener. Hadi Yener. Başka bir evde ne? buluşmak üzere. Hoşça kalın. Kadir. Hapiste. Hmm? Jesse. Kuşlarla. Abi. Sinema yani. Kapı zili nerede? Kancam taksimetlerin serbest modu da olmalı bence. Serbest mod ne abicim? Hala olmuyor musun? Evet. <gülüyor> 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 Başarılı chat. Bir daha soygusu asist. Bakmanın linklerinizi açmayacağım.